Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Oppo cihazlarındaki sanal RAM bellek artışının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Biliyorsunuz son günlerde S S D tarafındaki gelişmelerle birlikte telefonların dahili depolama alanı RAM bellek olarak kullanılmaya başlandı. Tabi bu şu anda daha emekleme aşamasındaki bir proje. Lakin gayet güzel sonuçlar verdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki şunu belirtmek istiyorum. Eğer telefonunuzdaki S S D teknolojisi RAM kadar hızlı değilse ya da ona yakın bir hızı yoksa o zaman bu özellik direkt olarak cihazınızda desteklenmiyor. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Şu aklınıza gelebilir, ya Oppo'dan başka diğer modellerde yok mu? Evet, şu anda Xiaomi ve Samsung da bu özelliği kullanmaya başladı. Fakat Oppo kadar yaygın değil. Oppo genel itibariyle hem üst segment hem de orta segmentteki pek çok modelinde bu özelliği kullanıyor arkadaşlar. Bugün biz mesela Oppo Reno altı modelinde bu özelliği sizlere gösteriyoruz. Ama A serisindeki bazı cihazlarda da bu özellik mevcut. Zaten mevcut olup olmadığını nasıl öğrenmeniz gerektiğini de size şimdi göstereceğiz. Dilerseniz şimdi lafı uzatmadan sanal RAM belleği nasıl arttırdığımıza bakalım. Oppo'da biliyorsunuz arkadaşlar ColorOS arayüzü mevcut. Dolayısıyla sizin telefonunuzda da hani simgeler vesaire değişiklik gösterse de böyle bir arayüzü olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz yukarıdan indirdiğiniz bu yardım çubuğuyla buradaki ayarlar tuşuna tıklayabilirsiniz. Dilerseniz menüdeki ayarlara girebilirsiniz. Ayarlara girdiğiniz zaman arkadaşlar burada en alt kısımda telefon hakkında diye bir bölüm var. Bu telefon hakkında bölümüne girdiğiniz zaman burada cihazınızın özellikleri size gösteriliyor. Hangi Yonga setini kullanılıyor, hangi Android sürümü yüklü, hangi ColorOS sürümü var ve RAM kapasitesi kaç gigabayt buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Eğer bu ekrana girdiğiniz zaman RAM kısmının yanında yeşil bir çerçeve içerisinde artı X gigabayt şeklinde bir ifade varsa telefonunuz sanal RAM belleği destekliyor demektir arkadaşlar. Açtığımız zaman arkadaşlar burada zaten tüm bilgiler mevcut. Burada RAM genişletme seçeneğini açtığımız zaman aşağıda iki gigabayt, üç gigabayt ve beş gigabaytlık seçeneklerin olduğunu görüyoruz. Eğer sizin cihazınızda daha alt kademeler destekleniyorsa burada bir gigabayt ya da iki gigabayt da yazabilir ya da tek bir opsiyon da olabilir. Yani bu modelden modele farklılık gösteriyor. Burada arttıracağınız kapasiteyi seçip bu menüden çıktığınız zaman telefonunuzu açıp kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Telefonunuzu açıp kapattığınız zaman telefonunuzun RAM belleğini de arttırmış oluyorsunuz. Şöyle biz yeniden başlat diyelim. Telefonumu yeniden başlatıyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, şu anda telefonumuz açıldı. Dilerseniz tekrardan ayarlar kısmına giriyoruz. Ee, en aşağıda geliyorum telefon hakkındaya bakın. Burada az önce iki gigabayt, üç gigabayt olan kısım şu anda beş gigabayt olmuş durumda. Girdiğimizde de zaten durum çubuğu beş gigabayta gelmiş görünüyor. Bu RAM belleği açtığınız zaman tabii ki sizin depolama alanınızdan götürecek. Yani U F S depolama alanınız bir miktar azalacak. Dolayısıyla depolama alanınızda yeterli yer yoksa o zaman RAM belleğinizi genişletemezsiniz. Bunun da bilgisini size vermiş olalım. Önümüzdeki günlerde Xiaomi ve Samsung modellerindeki RAM belleğin nasıl genişletildiğini de video çekerek sizlere göstereceğiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.